Gördüğünüz gibi ders anlatımı için materyal hazırlığımı yaptım. Şu anda PDF'imi içeri aktardım. Diğer sayfaya da bir tane video ekledim ve öğrencilerin bu videoyu izlemesini istiyorum. Alt taraftaki sayfa yönetiminden bir kere tıkladığım zaman sayfaların kısa yol görüntüsüne kolay bir şekilde ulaşabilirim. Burada yeni bir sayfa ekleyebilirim. Eklediğim sayfayı tekrardan kaldırabilirim. Ya da bu sayfayı kopyalayabilirim. Ya da bu sayfayı farklı gruplardaki öğrencilerle tekrar paylaşabilirim. Sayfa yönetimimi de hallettikten sonra öğrencilerle linki veya kare kodu paylaşmam gerekiyor. Sağ üst köşedeki kare kod koduna bir kere tıkladığımda gördüğünüz gibi bizi bir kare kod, şifre ve bir link karşıladı. Bu kare kodu veya linki öğrencilerle paylaşarak öğrencinin derse katılımını sağlayabiliriz. Ben şimdilik linki kopyalayıp öğrenciyle paylaşacağım. Linkin üzerine bir kere tıkladığım zaman gördüğünüz gibi kopyalandığına dair uyarımı aldım. Link kopyalandığı için mail adresime gelip derse katılmasını istediğim öğrencilerle maili paylaşabilirim. Hemen linki öğrencilerle paylaşıyorum. Mail yazıp linki de maile yapıştırdıktan sonra gönder diyerek linki öğrencilerle paylaşmış oluyorum. Öğrencinin ekranında gördüğünüz gibi paylaştığımız mail öğrenciye geldi. Öğrenci maile bir kere tıklıyor ve maildeki linke bir kere daha tıklayarak derse katılım sağlayabilir. Gördüğünüz gibi karşılayan sayfada zaten şifre otomatik olarak dolduruldu. Öğrencinin yapması gereken tek şey alttaki isim kısmına ismini girmek. İsim bölümüne ismini girdikten sonra sign in dediği anda da derse bağlanmış olacak. Online derslerden en iyi deneyimi tabletlerden ya da laptoplardan veya bilgisayarlardan alabilirsiniz. Bunun için böyle bir uyarı almanız gayet normal. Bu gelen uyarıya OK dedikten sonra da derse bağlanmış olacağız. Cep telefonunda olduğumuz için ekranı şöyle ben eğiyorum. Öğrencilerle derse başlamadan önce ben webcam ve mikrofonu da açmak istiyorum. Bunun için yayın butonuna bir kere tıkladığımızda gördüğünüz gibi webcam butonumuz aktif olmuş olacak. Webcam aktif olduktan sonra öğrencilerle görüntüyü paylaşabilirsiniz. Ben şu an seslerin karışmaması için mikrofonu kapattım ve bunu minimize duruma getirdim. Gördüğünüz gibi hazırlıklarımızı yaptık. Öğrenciyle linkimizi paylaştık ve öğrenci de derse katıldı. Daha sonra da webcam'imizi açıp dersimizi anlatmaya başlayabiliriz. Öğrencileri kontrol etmek ve öğrencilerin durumlarını görmek için aşağıdaki sağ alt köşedeki kontrol panelini göstere bir kere tıkladığımızda gördüğünüz gibi öğrencilerin durumunu da buradan görebiliyoruz. Öncelikle dersi anlatmaya başlayalım. Dersi anlatmaya başlamak için ben sunum moduna geçiyorum ve dersimi anlatmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi ben dersimi anlattıkça öğrenci de anlattığım şeyleri birebir olarak aynı anda kendi ekranında görmüş oluyor. Öğrenci dilerse alt tarafta bulunan tam ekran butonuna basarak görüntüyü tam ekran izleyebilir ya da gördüğünüz gibi böyle bütün dersi ve öğretmen görüntüsünü de aynı ekranda görebilir. Öğrenci ekranında öğrenci raise hand dediğinde, yani el kaldır dediğinde gördüğünüz gibi sağ tarafta öğrencinin el kaldırdığı işareti çıktı. Bu el kaldırma işaretini de biz kontrol panelinden görebiliriz. Bunun için kontrol paneline bir kere geldiğimizde gördüğünüz gibi el kaldıran öğrencinin yanında bir el kaldırma işareti belirdi. Burada tüm elleri aşağı indir butonuna bir kere tıkladığımızda gördüğünüz gibi öğrencinin ve öğrencilerin elleri aşağı indirilmiş oldu. Ders anlatımına devam edebiliriz. Gördüğünüz gibi videoya geldiğimizde
Videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Destek ve hareket.
Gördüğünüz gibi öğrenci tarafında da video, sesli, görüntülü olarak çok rahat bir şekilde karşı tarafa aktarılıyor. Evet, gördüğünüz şekilde videoları da oynatıp öğrencilere derslerimizi anlatabiliriz. Sunum modundan hazırlık moduna çıktığımızda öğrencilerin dikkatini çekmek için sağ alt köşedeki göz işaretine bir kere bastığımızda gördüğünüz gibi çerçeve kırmızı hale geliyor ve öğrencilerin dikkatini çekmeyi buradan sağlayabiliriz. Bunun yanında öğrenci kontrol panelinde gruplarımızı görebilir, katılan öğrencileri görebilir ve bu öğrencilerin dikkat düzeylerinin ne seviyede olduğunu görebiliriz. Sağ üst köşede gördüğünüz gibi dikkat düzeyi sekmesi var. Burada öğrencinin hangi dikkat düzeyinde olduğunu görebiliriz. Öğrenci kontrol panelinde grupları ve öğrencileri görebilir ve bunlar üzerinde çeşitli düzenlemeler yapabiliriz. Örneğin soru sorduktan sonra öğrencinin konuşma ayrıcalıklarını değiştir butonuna bir kere tıkladığımızda gördüğünüz gibi öğrencinin mikrofonunu açtık ve öğrenci sorduğunuz soruya cevap vermek için dersinize bağlanıp mikrofonla konuşabilir. Cevabını verdikten sonra da mikrofon ayrıcalığını kaldırmak için tekrardan bu butona bir kere tıklayıp bunu deaktif hale getiriyoruz. Öğrencinin yazı ile soru çözmesini sağlamak için de kalem işaretine bir kere tıkladığımızda öğrenciye tuval üzerinde çeşitli ayrıcalıklar tanımış oluyoruz. Gördüğünüz gibi şu an öğrenci kalem aracını cep telefonundan seçip rengini de ayarlayıp tuval üzerinde çeşitli ders anlatımları yapabilir. Şu an kontrol tamamen öğrencide. Ya da kendi penceresindeki Magic Box'tan farklı bir fotoğraf bizim whiteboard'umuza ekleyebilir. Örneğin kütüphane yarattırdım. Öğrenci buradan eklemek istediği fotoğrafı bir kere tutup sürükleyip bıraktığı zaman whiteboard'a gördüğünüz gibi öğretmenin whiteboard'una da görüntü gelmiş oldu. Bu whiteboard'u tekrar seçip istediğimiz gibi büyütüp istediğimiz yere taşıyabiliriz. Öğrencilere böyle kontroller de verebiliriz. Öğrenciye kontrolü verdikten sonra da bu kontrolü kapatmak için tekrardan kontrol ekranına gelip buradan kalem işaretine bir kere tıklayıp deaktif hale getirebiliriz. Öğrencilerin dikkat düzeyini görmek için de gördüğünüz gibi sağ üst köşede bir dikkat düzeyi penceremiz var. Örneğin şu anda öğrenci 1'in rengi yeşil durumda. Yeşil renk öğrencinin dikkat düzeyinin iyi olduğunu, yani öğrencinin hem dersi izlediğini hem de Classroom sekmesinin açık olduğunu gösteriyor. Örneğin öğrenci Classroom sekmesinden farklı bir sekmeye geçsin. Gördüğünüz gibi şu an öğrenci Classroom sekmesinden çıktı ama arka planda sekme açık ve farklı bir sekmeye geçti. Gördüğünüz gibi öğrencinin rengi sarıya döndü. Yani Classroom penceresinde değil demek öğrenci. Classroom açık ancak öğrenci farklı bir pencerede veya farklı bir internet sitesinde farklı bir şey yapıyor demek. Buradan da bu kontrolleri çok rahat sağlayabilirsiniz. Zayıf olan kısımda da öğrenci 5 dakikadan fazladır etkileşim göstermedi demek. Bu da öğrencinin dersle ilgilenmediğini ve başka bir şeyler yaptığını gösteren işarettir. Kontrol panelinde dediğim gibi öğrencileri çok rahat bir şekilde kontrol edebilir ve dikkat düzeylerini görebilirsiniz. Bunun yanında öğrencilerin kendi aralarında soruyu tartışmaları veya cevap için tartışmaları için gördüğünüz gibi öğretmen tuvalinin yanında bir de grup tuvali var. Grup butonuna bir kere tıkladığınızda bizi bir geri sayım aracı karşılayacak. Burada öğrencilerin tartışmasını istediğiniz süreyi belirleyebilirsiniz. Örneğin ben 1 dakikalık bir süre belirleyeceğim. 1 dakikayı belirledikten sonra tamam dediğiniz anda da öğrencilerin grup sohbeti başlamış olacak. Buradan da geri sayımını görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda öğrenci ekranında grup sohbetindeyiz ve boş bir sayfa açıldı. Burada öğrenciler tartışabilir. Kendi cevaplarını bu grup toplantılarında verebilir ve öğretmene cevaplarını verebilirler.
Gördüğünüz gibi grup toplantısına geçildiği anda yan taraftaki öğretmen webcam kısmında da şu anda tartışma olduğuna dair bir ibare çıkıyor. Gördüğünüz gibi öğrencilerin grup tartışması bittikten sonra öğrencilerin grup tartışmasında verdiği cevabı da buradaki kendi ekranlarından görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi aynı zamanda sinyal kalitesi düşük olan öğrenciler de burada çıkacaktır. Burada bağlantısı kaliteli olmayan öğrencileri de görebilirsiniz. Öğrenci kontrol panelinde bu ayarlamaları yaptıktan sonra dersinizi anlatmaya da devam edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi myViewBoard programında ekstra herhangi bir programa ihtiyaç duymadan online olarak sınıf oluşturabilir, oluşturduğunuz sınıflarda sunumlarınızı anlatabilir ya da dersinizi anlatabilir ve öğrencilerin kontrollerini sağlayabilirsiniz.